Again, welcome everyone to the press conference of the player of the match. Please raise your hand.
Hı.
Yeah.
Çevireyim mi?
İcap ederse.
Is it fine if I talk in Italian or?
You can talk English also, yes.
Okay, oh, English, okay.
Yeah, Italian.
Okay.
Simultane çevirimiz var zaten.
So let's do it in English. Congrats to the victory, to the Man of the Match award. I was in Vienna by the end of March, and I saw your game, and without attacking you personally now, but this wasn't one of your best matches then, and you were criticized in a quite rude way. How does it feel now to be back and to score two goals right against Austria, and showing maybe your people who criticized you that proving them to be wrong, yeah?
Tabii ki Türkçe konuşuyorum. Tabii ki futbolda böyle anlar olabiliyor. Bazen iyi oynuyorsunuz, bazen kötü oynuyorsunuz. Ama ben her zaman çalışmaya devam ediyorum. Tabii Mart'ta da bir maç var. Mart'ta değil mi Avusturya maçımız? O zaman farklı bir sonuç vardı. Şimdi farklı bir sonuç var. Ben her zaman çalışmaya devam ediyorum. Özellikle Suudi Arabistan'a gittiğimde tabii ki doğal olarak bazı tepkiler oldu. Bu yaşta niye oraya gittin vesaire ya da kariyerin düşüşte vesaire. Bunların hepsini ben gördüm ama dediğim gibi ben çalışmaya devam ediyorum. Her zaman milli takım için özellikle elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bugün de hak ederek kazandık. O yüzden çok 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 mutluyum.
Good evening. You showed a certain celebration after your second goal. You showed a gesture with both your hands. What did you wish to express with the celebration?
Tabii iki gol attığım için çok mutluyum. Tabii ki bir gol sevinci vardı aklımda. Onu yaptım. Türklükle alakalı. Türk olduğum için çok gurur duyuyorum. O yüzden golden sonra onu iliklerime kadar hissettim. Öyle bir şey yapmak istedim. Çok da mutluyum yaptığımdan dolayı. Bütün taraftarlarımız gurur duyuyor bizle. O zaten tribünde görmüştüm yapanları. Onları gördükten sonra daha çok yapasım geldi. Dediğim gibi çok mutluyum.
Ali Emre Dedeoğlu, NTV. Merih, tebrikler. Attığın goller için de tebrikler. Teşekkürler. Sonda Mert'in kurtarışı ile ilgili düşünceleri şu an merak ediyorum. Çünkü ekrana da yansımış. Nasıl kurtardın o topu diye Mert'e de söylemişsin. Şu anki duygularını rica edebilir miyiz?
Ya Mert abi gerçekten yani maşallah vardı bugün. Dediğim gibi maçtan sonra zaten konuştuk. Kurtarışa ben inanamadım. Hani hala etkisindeyiz. Muhteşem bir kurtarış. Ya benim canlı gördüğüm belki en iyi kurtarışlarından biri. Mert abi zaten bunu hak ediyor. Bizim en yaşlı futbolcumuz. Bize her zaman yol gösteriyor, bizle konuşuyor. Onun tecrübesinden çok yararlanıyoruz. Bugün maçta da böyle bir kurtarış yapması beni çok mutlu etti. Gerçekten süperdi yani.
Emre Tanrıver, Gazete Spor. Mert, hem galibiyet için hem de maçın adamı seçildiğin için tebrikler. Kariyerin en iyi maçı diyebilir misin senin için?
Ya kariyerimde birçok iyi maç var ama milli takımda da özelinde de çok iyi oynadığım maçlar var. Bugün de iyi oynadığımı düşünüyorum ama bugün takım olarak özellikle çok mücadele ettik. Hani hak ederek kazandık. Sahada herkes çok mücadele ediyordu. Demin işte Mert abi, Kaan, işte Abdülkerim hepsi yani herkes çok muhteşem bir mücadele vardı sahada. Tabii ki ben de o mücadelenin içerisindeydim. Çok mutluyum yani çok gurur duyuyorum takımla. Gerçekten inanılmaz hisler. İnşallah devamını da getiririz.
Hello, this is Timo from German media. Just wanted to ask you something about the fans today. I mean, they were fantastic the whole tournament. Also today, now you're going to Berlin, which is a big city with many Turkish fans. So yeah, just tell me something about them today.
Ya taraftarlarımız gerçekten şahane. Bunu yani iliklerimize kadar hissediyoruz. Maça, sahaya çıktığımızda ısınmaya, maça çıktığımızda gerçekten onların destekleri inanılmaz. Sanki ev sahibi gibi oynuyoruz. Berlin'de oynayacağız şimdi. O bizim için de büyük bir şans çünkü orada daha çok Türk taraftarı olacaktır. O yüzden hepsine bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bizi her zaman desteklemeye devam etsinler.
Guten Tag, Jirka Grahl von der Zeitung ND, der Tag aus Berlin. Nochmal eine Frage zu Ihrer Geste nach dem zweiten Tor. Könnten Sie uns erklären, was diese Geste bedeutet? Sie sagten, sie hat mit Ihrer türkischen Identität zu tun.
Ya manası tabii ki gol sevincimde öyle bir şey yapmam. Dediğim gibi tribünlerde de gördüm öyle hareket yapan. Ya Türkiye'de bunu nasıl açıklayayım? Türkiye'de tabii ki hepimiz Türk'üz. Türk olmaktan da gurur duyuyorum. Bunu her seferinde de belirtiyorum. O yüzden gol sevincinde öyle bir sevinç yaptım. Çok gayet normal. Normal. Türk taraftarlarımız da bizde gurur duyuyor. Dediğim gibi inşallah daha yapmaya devam ederiz. Ama tabii ki herhangi bir mesaj ya da herhangi bir şey yok. Dediğim gibi sadece ne kadar gururlu olduğumu, ne kadar mutlu olduğumu göstermek istedim.
Okay. Huzaifa Hamza from Al Duetto. So congrats on winning today and congrats for the beautiful award.
So before the tournament, there were a lot of doubt about your ability, and I'm being honest with you, to keep up with the rhythm in the Euro. It's a very intense competition. But today, with such a rock-solid performance, scoring two goals, playing from the back, do you think there is a really a big gap between such a competition like the Euro and the Saudi League, or it's more media bias that pictures the whole case that way?
Soru için teşekkür ediyorum. Çok güzel bir soru. Ben seviye farkı çok olduğunu düşünmüyorum. Daha önceki röportajlarımda söylemiştim. Tabii ki Avrupa futbolu seviye olarak tabii ki önde. Tabii ki burası daha zorlu. Ama Suudi Arabistan'da gelişiyor. Ben orada bu projenin bir parçası olmaktan dolayı son derece mutluydum. O yüzden oraya gittim zaten. Orada da seviye tabii ki az değil buraya nazaran. Ama burada tabii ki maçlar daha farklı oluyor. Ona göre konsantre oluyoruz. Zaten bir aydır kamptayız. Antrenmanlarımızı da yapıyoruz. Çok fark yok arada. Ama dediğim gibi her zaman konsantre olmak önemli. Konsantre olduğunuzda ve ben her zaman çalıştığım için çalışmamın karşılığını aldığımı düşünüyorum.
İlmi Sever Anadolu Ajansı. Merih, tebrikler gerçekten. Hepimizi mutlu ettiniz. Tabii ki Avusturya duran toptan gol yememişti. İki tane attık ve ikisini de sen attın. Maçtan önce bu iki tane gol atmayı bekliyor muydun? Çünkü duran toptan çok zor gol yiyen bir takım. Tabii bir de Hollanda eşleşmesini soracağım. Bizim taraftarımız çok renkli. Onlar da çok renkli. İki renkli taraftar grubu Berlin'de buluşacak. Neler söylemek istersin o maçla ilgili?
Buradan Selçuk Hoca'ya teşekkür ediyorum. <laughs> Selçuk Şahin bize özellikle antrenmanda hem de videoyla toplantıda bize gösterdi Avusturya'nın zayıf noktalarını. Biz de ona göre zaten korneri kullandık. Bunu çok çalıştık. Dediğim gibi Selçuk Hoca burada çok emek verdi. Bize çok gösterdi. Golden sonra da zaten ona da gittim. Çok çalıştık. Çalıştığımızın karşılığını aldık. Avusturya gol yemiyordu ama bugün dediğiniz gibi iki tane gol attık. Çalışıyoruz. Çok güzel bir ekibimiz var. Onun karşılığını alıyoruz. Bence en önemlisi bu. Dediğim gibi zaten bir aydırdan fazla kamptayız. Her kampın her günü iyi geçiyor. Hollanda'ya gelecek olursak tabii ki Hollanda'da güçlü bir takım. Çok güzel taraftarları da var. Ama Berlin her zaman bizim için, Türkler için çok farklı bir yer olacaktır zaten destek anlamında. İnşallah en iyi şekilde hazırlanıyoruz bakalım.
Last two questions. No more questions? Or?
Harit Zatrian, Armenian media. I was just watching how Arda poured water on you when you were having an interview, and the question is about Arda. Every touch of Arda is getting the crowd to shout his name, and this is Making a bit of jealousy in the team and you all want to be as popular as Arda? How you have these feelings? Thank
Ya Arda'yla hepimiz gurur duyuyoruz. Takımda çok güzel bir arkadaşlık var. Arda'ya çok destek oluyoruz. Arda daha 19 yaşında. Pırlanta gibi bir çocuk. Her maçta zaten kalitesini gösteriyor. Tabii ki kıskançlık falan hiçbir şey olmuyor takımda. Çünkü herkes birbirinin iyiliğini istiyor. O yüzden başarılı oluyoruz. Arda da zaten dediğim gibi çok iyi bir çocuk. Çok da iyi bir futbolcu. Onu değerlendiriyoruz milli takımımız için, bizim ülkemiz için bir şans Arda'nın olması. İnşallah böyle çalışmaya devam eder ve ülkemizi en iyi yerlerde gururlandırır. Tek dileğimiz bu. Thank you.
Thank you.
Thank you. Teşekkürler. Sağ olun.